Eğitim âilede başlar. Ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ya buneyye inneha in teku mithqale habbetin min hardelin fetekun fi sahratin ev fis semavati ev fil ardı ye'ti bihallah. İnnallâhe latifun habir. Sadakallahul azim. Lokman aleyhisselam öğütlerine şöyle devam etti. Yavrum, şüphesiz yapılan iş bir hardal tanesi ağırlığında olsa ve bir kayanın içinde yahut göklerde ya da yerin içinde bile olsa Allah onu çıkarır, getirir. Çünkü Allah en gizli şeyleri bilendir, her şeyden hakkıyla haberdar olandır. Lokman suresi on altıncı ayeti kerime. Hadis-i şerif. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men âle thelâfe benât feeddebehunne ve zevvecehunne ve ahsene ileyhinne felehul cenneh. Sadaka Resulullah. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim üç kız çocuğunun geçimini üstlenir, onları terbiye edip evlendirir ve onlara güzel davranırsa cenneti kazanır. Dua: Allah'ım, İbrahim ve ailesine rahmet eylediğin gibi Muhammed'e aleyhissalatü vesselam ve ailesine de rahmet et. Allah'ım, İbrahim ve ailesine bereket ihsan ettiğin gibi Muhammed'e ve ailesine de bereket ihsan eyle. Şüphesiz sen övgüye en layık ve şanı en yüce olansın. Amin. Fetva: Kendisine dünür gidilip de karar aşamasında olan ya da söz kesilen bir kadına bir başkası evlilik teklifinde bulunabilir mi? Nişanlı olan çift arasında nikah gerçekleşmemişse, bu nişan bozulmadıkça veya erkek tarafı söz konusu nişanlı kızla artık ilgilerinin kalmadığı ve herhangi bir kimsenin buna talip olmasına karşı çıkmayacakları zımnen de olsa anlaşılmadıkça, başka bir Müslümanın bu kıza talip olması mekruh kabul edilmiştir. Nitekim konuyla ilgili hadiste Sizden biri sakın Müslüman kardeşinin dünür gittiği birine talip olmasın buyurulmuştur. Aksi yönde davranış erkek tarafına haksızlık ve hakaret sayılabileceğinden taraflar arasında husumete sebep olabilir. Dinen sakıncalı ve günah bir davranış olmakla birlikte bu duyarlılığa dikkat etmeden devreye giren ikinci kişilerle yapılan nikah akdi geçerlidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.